Evet canlar, şimdi uyku vakti. Herkes yatağa. Diş, çiş, piş.
Kaybolan Prens. Kralın en yakışıklı oğlu Lini arkadaşlarıyla ava gitmiş. Ormanda geyik izi sürerken Lini arkadaşlarından ayrı düşmüş. Bir süre sonra da ormanı kaplayan yoğun siste çevresindeki herkesi kaybetmiş ve uçsuz bucaksız ormanda kaybolmuş. Kralın muhafızları ve Lini'nin av arkadaşları genç prensi 3 gün aramışlar ama nafile. Bütün ormanı taramak imkansızmış. Hiçbir iz bulamamışlar. Kral tellallar çağırarak oğlunu bulana ülkesinin yarısını hediye edeceğini ilan ettirmiş. Ülkede Signe adında akıllı ve akıllı olduğu kadar da güzel mi güzel bir kız yaşarmış. Signe kralın kararını duyunca yola çıkıp prensi aramaya karar vermiş. Ama zaten böyle bir ödül olmasa da iyilik onun ruhunda varmış. Yanına 3 günlük yiyecek, yedek ayakkabı almış ve ormana girmiş. 3. günün akşamı bir mağara görmüş. Mağaraya girdiğinde buranın bir saray kadar konforlu ve şatafatlı bir salon olduğunu fark etmiş. İki yanında iki yatak varmış. Yatakların baş kısımlarında tanımadığı harflerle bir şeyler yazıyormuş. O sırada yataklardan birinde yorganın altında genç bir delikanlının uyuduğunu görmüş. Evet, evet bu Lini'ymiş. Lakin ne yaptıysa genci uyandıramamış. Uyandırmaktan ümidi kesince mağaranın bir köşesine saklanmış. Ne olacağını görmek istiyormuş. Bir süre sonra mağaraya iki dev anası gelmiş. İki heybetli kadından genç olanı iri olmasına iriymiş ama alımlıymış da. Genç dev anası prensin yattığı karyolanın yanına yaklaşmış ve şöyle demiş. Kuğularım ötüşün, prensim uyansın artık. Bu sihirli bir cümleymiş. Prens gözlerini hemen açmış. Kadınların yemek teklifini reddetmiş. Karnının aç olmadığını söylemiş. Biraz sonra genç dev anası prense kendisiyle evlenip evlenmeyeceğini sormuş. Prens kesinlikle hayır deyince de kadın sihirli cümlesini tekrar söylemiş. Kuğularım ötüşün, prensim uyusun artık.
Prens uykuya dalmış. Kadınlar da yataklarına yatmışlar. Sabah erken saatlerde de mağarayı terk etmişler. Signy saklandığı köşeden çıkarak sihirli cümleyle prensi uyandırmış. Prens karşısında bu kez dev analarını değil de sarışın güzel kızı görünce çok sevinmiş. Hemen bir plan yapmışlar ve Signy Lini'yi akşama doğru tekrar uyutmuş. Gece dev anaları geldiğinde prens evlenmeye hazır olduğunu, ertesi gün evlenebileceklerini ama bunun karşılığında karyolanın üzerinde neler yazdığını kendisine söylemelerini istemiş. Benim sihirli karyolam beni istediğim yere uçur yazıyormuş meğerse karyolada. Sabah dev anaları mağarayı terk ettiğinde Signy prensi uyandırmış ve sihirli karyolayla birlikte kralın sarayına uçmuşlar. Evlenmiş ve hayatlarının sonuna kadar mutlu yaşamışlar.
Evet canlar, iyilik karşılık beklemeden yapıldığında amacına ulaşır her zaman.